Cesaret versin, şevk versin.
Sayın Adnan Oktar ne demişti, ne oldu?
Sıvı yakıtlı da olabilir, katı yakıtlı da olabilir. Jiroskop kontrollü roket yapılacak. Bu kadar açık net.
Sayın Adnan Oktar sohbet programlarında önemle sevginin üzerinde durmakta, dünyadaki sorunların çözümünde sevginin temel alınması gerektiğini belirtmektedir.
Güzellik, bu iyilik dalga dalga yayılacak ve dünyayı sevgi saracak.
iki Ağustos iki bin on iki A dokuz T V.
Kardeşim, İslam aleminde sorun sevgisizlik. Sevgisizlik. Dünyada da sorun sevgisizlik. Boğuşmaya, dalaşmaya müthiş eğilimleri var. Ama sevgiye konu geldi mi uzaklar. Halbuki kainatın yaratılış amacı sevgidir. Cennette de asıl amaç sevgidir. Allah'ın asıl amacı sevgidir.
yirmi iki Ekim iki bin on beş A dokuz T V.
Ya mesela şu ana görüyorum. Mesela müthiş bir sevgisizlik yayılmış dünyaya. Ya sevgi ne kadar zevkli. Kedileri sev, kelebekleri sev, insanları sev. Gönlün eğlenecek ya, kalbin açılacak, beynin rahatlayacak, aklın açılır. Hepsinin üstünde ibadet.
Sayın Tayyip Erdoğan da son olarak katıldığı bir törende temelinde sevgi olmayan, fikir olmayan bir devletin büyük devlet olması mümkün değildir ifadelerini kullanmıştır.
Temelinde sevgi olmayan, ilim, irfan ve fikir olmayan, daha da önemlisi vicdan ve merhamet olmayan bir devletin fiziki gücü ne kadar fazla olursa olsun büyük devlet olması mümkün değildir.